Hocamız falan istiyor öğretmenim.
Hocam kurp başlangıcına biraz aşağı iniyor ya. Burada şey yapıyor. Şurada mesela biraz aşağı indiği için iniyor, ondan sonra çıkıyor.
Yanımda.
Ama onu işte onu diyorum ya. Sürekli bir üst izoipse çıkman lazım değil mi?
O şey için sıkıntı şurada
Burada bir problemin var senin, ondan kaynaklandı bu.
aşağı
Ha, kurbu çizince mi?
Hmm.
ha, kurp için bir aşağı iniyor, ondan sonra yukarı.
Tamam.
Evet. Ne kadar? Yaklaşık iki metreye yakın bir aşağı iniş var burada.
Evet.
Bakalım bir buçuk. Evet doğru. Aşağı yukarı doğru.
Dolduracaksın orayı yani.
Kurp başlangıç ve bitiş noktaları bakıyoruz. Hayda. Tam buraya denk gelmiş. Neyse biz mümkün mertebe bu tarafa atmaya çalışalım o zaman. Şöyle yapacağız.
Bayağı bir yarma dolgu var ya.
Mümkün mertebe dışına atmak için de biraz yarma dolgu çıkacak artık yani.
Çok var.
Değil mi?
Nasıl nasıl? Hı?
Yani tam dışına düşmese de en azından tam da içine düşmüyor. Yani şu şekilde de olabilir.
Gel Murat abi gir abi gel.
Evet. Olabildiğince bu ayrıca arkadaşlar şunu da size özellikle belirtmiş olayım. Bu kırmızı çizgileri çizerken biraz daha böyle yarmadan çok dolguda kalacak şekilde çizmek daha makuldür. Çünkü bir yeri gidip kazmaktansa oraya malzeme getirip yapmanın birkaç türlü avantajı var. Tamam mı?
Ama hocam o da yeni bir yarma işi demek değil mi hocam? Yani malzemeyi oraya getirmek de.
O malzeme hazır malzeme.
Malzeme var. Bir de kullanacağın malzemeyi sen seçiyorsun.
Ne olursa olsun. Taş olur.
Değil mi? Bir de o var yani. Dolgu da yapsan götürüp şişen özelliklere sahip kirli bir zeminden dolgu yapacak halin yok değil mi? Kendin seçebiliyorsun. Yani bir yerdeki taş kırıklarını veya bir kazı malzemesini getirip orada yolda dolgu malzemesi olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Temeli.
Evet. Dolayısıyla bu eğimleri, bunun eğimi G bir. Bakın bu G bir eğimi ne? Artı. Bu da G iki eğimi değil mi? Bu ne? Bu da artı.
Evet, ben
Her ikisi de yataya göre yükseldiği için artı. Ama bir dere düşey kurp çıkıyor. Neden de dere çıkıyor? Çünkü G ikinin eğimi G birden daha büyük olduğu için. G bir eksi G iki eşittir eksi çıkar. O da sıfırdan küçüktür yani.
Ayrıca buraya L'yi yerleştireceksiniz. İşte L'yi yerleştirirken L'yi bulmadan önce görüş uzunluğunu bulacaksınız. Görüş uzunluğu L güven uzunluğu dedik. L R artı L F'den bulacaksınız. T R'yi bir alacaksınız. F'yi sıfır altmış yani yol ayı sürtünme katsayını alarak şuradan bulduğunuz G iki eğimi daha yüksek çıkacaktır. Bu G iki eğiminin araçlar için bir gidiş varsa bir de dönüş var değil mi? Gelen araçlar için en olumsuz durumu verecek olan eğim burada G iki eğimidir. Dolayısıyla burada yani burada L F yani L G'nin hesabında şu L F dediğimiz formülasyonun V kare bölü F artı eksi S kısmında eksi G iki olan
Eksi G iki alacağız.
Eksi G iki olacak.
kısmını yazacaksınız. Buradan bulduğunuz S'ye göre L'yi bulacaksınız. L'yi bulduktan sonra da işte arkadaşınızın tepe noktası yani düşey kurbun some noktası bayrak çizilecek. Bu bayrakta ne yer alacak? Kilometresi, L'si kurbun ve E değeri gibi değerler yer alacak. Sonra L'yi bulduktan sonra yarısı işte bu some noktasından geride olacak şekilde T bir noktasını, yarısı da ileride olacak şekilde T iki noktasını.
Kırmızı çizgiden ölçüyoruz değil mi cetvelde?
Tabi yatay uzaklık. Ha yüz yirmi olsa mesela bakın on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, altmış metre geldik işte.
L değeri bulduk ya. L'nin yarısı buraya, yarısı diğer tarafa.
Zaten ben size bunları verirken söyledim ya, yatay uzunluk eşittir mesela T bir P, şura P noktasıysa T bir P eşittir L bölü iki dedim.
Evet.
Aksi belirtilmedikçe T bir P eşittir P, T iki dedik. Mesela burası da yirmi, otuz, kırk, elli, altmış. Şurada T iki olacak mesela. Eğer yüz yirmi metre ise. Ha, ondan sonra işte X Y koordinatının başlangıcı burası. Yatayda X, düşeyde Y. Arkadaşlar X'e sıfır verdiğimizde Y sıfır olur değil mi? X'e sırasıyla verin. Buradaki kesit numaralarının kilometresini vereceksiniz. Mesela sekiz nolu kesit T bir noktasından kaç metre ileride? Bakın on, yirmi, iki nokta üç, yirmi üç metredir. X yerine yirmi üç verirsek tam da sekiz noktasının sekiz nolu kesitin karşısına gelen e, noktadaki kırmızı kotu bulacağız. Sonra H ikiye çok ihtiyaç yok. T O'yu verseniz bulsanız yeter. Sonra dokuz nolu kesite verse
Bu noktaları ne, neye göre hocam şuralara koyuyorsunuz, buralara koyuyorsunuz?
Denklemde yerine
denklemde X değerlerini yazıp Y değerlerini bulacaksınız.
Öyle bir denklemimiz mi var?
Y eşittir G.
Az önce tahtaya yazdı ya hocam. Ha, şu mu?
A
Ama biz bunu daha önce hiç yazmamıştık hocam.
Yok ya.
Deftere de yazdık.
<laughs> Ya hiç güleceğim yok.
Ben niye hatırlamıyorum?
Şey, ilk defa mı gördün o denklemi?
Ben ilk defa gördüm.
Aç defterini bakayım.
Son derste mi yazdınız?
Ve en sondaki en yeni demektir ya. Lütfen bilgilerimizi güncelleyelim. Tamam.